Merhaba arkadaşım, 22. bölüme hoş geldin. Ice-T'yi teptim. <laughs> Şöyle bugün bonus bir galaksiyle bölümümüze başlıyoruz efendim. Ballı tırmanma galaksisi diye çevirebiliriz sanırım Türkçe'ye. Yine arı olacağımız bir galaksi diye tahmin ediyorum. Neşeli bir müzikle güzel bir salıya hoş geldiniz. Siz belki bu bölümü bir salı gününde değil, bir perşembe veya bir pazar gününde izliyorsunuz. Fakat ben bunu bir salı gününde yayınlıyorum. O yüzden lütfen şikayet etmeyin artık. <laughs> Tamam ya, böyle tutuna tutunaysa kolay. Sınav testse kolay hocam. Hıyt hıyt. Evet. Lan. Onu neyse. Al al onları topla. Mario. Mario onları topla. Mario. Şöyle gitsek. Ben inanıyorum ki güzel bir yere gidiyoruz şu an. Allah. Evet. Her bal kovanında bilirsiniz işte kraliçe arı olur, işçi arılar olur, böyle yukarıdan aşağı yuvarlanan meteorlar olur. Bunlar her bal kovanının olmazsa olmazıdır. Hareket eden şeyler olur, küçük kovancıklar olur. Malumunuz Mario da oldukça gerçekçi bir oyundur. Lan, lan eşek sıpası. Bu noktada olabildiğince star bitleri toplayarak karşımıza çıkan Hungry Luma dediğimiz aç yıldız kardeşlerimize yiyecek, içecek olsun. Çeşitli bonus bölümleri açabilmek için. Lan! Allah! Allah! Ya gücüm yetmezse, ya gücüm yetmezse oraya uçmaya, ya gücüm yetmez. Yapabilmek için bu bölümü sakin bir şekilde oynuyoruz. Bu yani malumunuz çeşitli böyle uğur böceği gibi sırtında insan yapımı şeyler olan <laughs> çizimler olan böcekler olur her arı kovanında. Bunlar oldukça doğaldır. Temel biyolojidir bunlar. Temel biyolojidir. Arılar her sabah işe ellerinde James Bond çanta ve cep telefonuyla giderler. Bu yıldızı aldığımıza göre artık bu saçmalığı bir kenara bırakıp <laughs> Masayı da tepmeyip, masayı tepmemeye çalışarak oyunumuza devam ediyoruz efendim. Ne o zaman bu galaksi bu... Ulan hepsine galaksi diyor. Güneş sistemi. Ben neyi öğrendim ilkokulda? Neyi şimdi yansıtacağım ya? Neyse burayı bedroom <laughs> yatak odası kısmını bitiriyoruz. Boss bölümüne geldik efendim. Her biri aslında gezegen, galaksi değil. Tamamen yanlış ya. Verdiğin bilgi tamamen yanlış Shigeru abicim ya. Shigeru Miyamoto bu arada Mario'nun yapımcısı. Kaç bölümdür kendisine sesleniyorum. Ne diyor lan bu çocuk dediğiniz olursa bilin. Bu sebeple konuşuyorum. Buyurun. Lan. Oğlum orada iğrenç bir şey var lan. Hey, ona sakın basma Mario. Hey, o ne lan? Çek şu. Çeki şu. <laughs> Güzel be. Huyt. Oo. Oo. Evet. Böyle gitsek. Şu an galiba bir şeyleri doğru yapıyorum. Haydi. Tamam. Böyle düşecek. Evet. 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 O boruya tırmanırım. Ama bahşiş verirseniz. <laughs> Hop. Allah Allah Allah. Ne oldu lan? Atomları da ayrıldı lan. <laughs> Ben böyle bir sonuç beklemiyordum. Neyse peki. En son bahşiş konusunda anlaşamadığımız için sanıyorum evrenle. <laughs> Böyle bir sıkıntı yaşadık. Şimdi çözeceğiz. Şimdi çözeceğiz efendim. Allah! Evet. Oğlum Mario öyle şekilli zıplama dur. Evet. Atomlarımıza ayrılmadan şu bölümü geçelim, öyle değil mi? Mario! Mario! <laughs> Te Allah kahretmesin. Tamam bu sefer olacak. Bu sefer tamam 20 lira bahşişe okey diyeceğim. Ve anlaşacağız. Ben kariyerime devam edeceğim. Evet. Gidelim. Gidelim Mario. Yukarılara gidelim. Höt. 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 Evet. Tamam ya, kolay kolay. Oyun kolay. Ben salağım. <laughs> Oyunda bir sıkıntı yok benim gördüğüm kadarıyla. Hoyt, hoyt Mario. Allah! Şuradan bir can toplayalım ya. Lanet gelsin, ne bu? Evet. Ah! Olur. İnsanın böyle şeyi şaşıyor ya. Şirazesi şaşıyor böyle bölümlerde, biliyor musunuz? İzlemesi kolay. Aha, aşağı gidiyor işte oğlum. Oradan yürüsene diyorsun da yürüyemeyebiliyor insan. <laughs> Haydi. Tamam. İşte. Ya işte ya. Ya arkadaşlar ne dedim? Az önce ne dedim? Yok mu? Bitti mi Ice Tea? Güzel be. Bence bayağı güzel oynadım. Bakalım bu son oynayışımda bir seferde geçebilecek miyim? Çünkü genellikle bu zamana kadar hep böyle oldu. Son oynadığım her seferde bir kere de geçtim. Hayır, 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 hayır. Ha, ben anladım seni. Sen beni o şeye düşürmeye çalışıyorsun. İğrenç sıvının içine düşürmeye çalışıyorsun. Atomlarımıza ayrılacağız. Evet. Tamam. O da sola gidiyorsa yemin ediyorum zeka küpüyüm ya. Bu oyun benden sorulur koçum. Lan lan. <laughs> Vallahi zeka küpüyüm. <laughs> Evet. Hadi naş. Hadi. Şu altınları toplayalım bari be. Oğlum küçük yıldız kardeş ne oldu? Bu merdivenleri kullan. Tamam, kullanırım. Şunu da alalım. Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorsun da. Bir tek teşekkür mü ediyorum bu mu yani? Bu arada boss bölümünde olduğumu unutmuşum. Normal bir bölüm gibi hiç heyecanlanmadan.
Allah! Oğlum Mario, bak seni bir daha buralarda görürsün. Hey!
Oho, yine aynı şey mi? Tamam. Bu sefer seni nasıl yeneceğimi biliyorum Bowser be. Hoyt. Hoyt. Gel. Gel koçum. Hop, böyle yapıyoruz. Mabadın yanıyor. Mabadına tepik atıyorum. Sonra huyt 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 huyt.
Yuvarlanan haline bir tepik daha atıyorum. Sinirleniyorsun. Daha sonra ateş atıyorsun. Ama hiçbir işe yaramıyor attığın ateşler. Çünkü çok yavaşlar. Sonra böyle yuvarlak döndürüyorsun. Ya ama hiç canım gitmedi ha. Hıt. Lan Bowser. Oh. Benim de canım yandı bu sefer. Bu dövüşün analizini yaparken oldukça da başarılı bir şekilde Bowser'ı dövmeyi başardık. Bak çok kızdı. Çok kızdı. Şimdi aynı hareketleri daha hızlı yaparak <laughs> bizi alt etmeye çalışacak. Bu sefer 5 kere zıplarım üstünden. Allah! Yavrum hey Bowser. Allah! Sen karakter olarak tasarlandığında ben belki ya 1 ya 2 yaşındaydım be. <laughs> Yer miyim ben bunu? Bir dakika gel buraya. Yer miyim ben bunları? <laughs> Yaşıt mıyım ya? Mario'nun kaçıncı yılıymış? Dur bakayım. Ya he. Dur ne? 30. yılı mıydı ya? Kaçıncı yıl lan? Neyse. Pardon. <laughs> Kayıtta olduğumu unuttum. Nasıl? <laughs> Neyse, Mario'nun 30. yılı mı oluyor? 30 yılsa benden yaşlı Bowser. Benim planım neredeyse bitti Mario. Sen hala yıldız topla filan dedi galiba. Öyle tahmin ediyorum. Vallahi Bowser sen öyle böyle diyorsun ama ben bu Grand Star'ları götürdüğüm zaman Rosalina geliyor bana şöyle yanağımdan bir makas alıyor. Teşekkür ederim canım diyor. Çipak! <laughs> Güzel. Bu bölümde de oldukça oyunla ilgili detaylı konuşmalarımızı, oyunun analizini, yapımcıya mesajlarımızı, kendi yaşımızı, oyunun yaşını ve bu gibi önemli, oldukça hayata tat getirecek konuları, aha bir boru daha açıldı. He. Nereye gidiyor? Tartıştık. Sizleri bir sonraki bölümde görüşürüz efendim. Kendinize iyi bakın. Merhaba, kanalım Onurillo Gaming'e abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve altına yorum yazmayı unutmayın. Teşekkürler.